Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar sizlerle Özge Yağız ve ablasıyla olan bayram gecesinden bazı kareleri paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Filiz Yağız da bundan önce bir bayram tebriki paylaşmıştı ve Özge Yağız arkadaşlar ablasıyla birlikte bir geceden olan fotoğrafları paylaşmış ve gördüğünüz gibi bayram eğlencesi arkadaşlar. Herkesin bayramını kutlamışlar. Özge Yağız kardeşi Ezgi Yağız'la beraber bildiğiniz gibi tatilde olmuşlar. Tatilden de çok güzel kareler bizlerle paylaşmış. Arkadaşlar Özge Yağız her zaman yakınları ve sevdikleriyle vakit geçirmeyi çok seviyor. Bunun için bayram günlerinde ablası ve yakınlarıyla birlikte olmuş. Fotoğraflardan görmek olur. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.